Of of. Çok sıkıldım ben ya. Çok sıkıldım. Ne zaman inecek bu uçak? Bir saatte bakayım. Saat şu anda 5:30. Ben 6'da inecekmişim ya. Daha çok var. Kendime bir yemek alayım en iyisi ya. Çok acıktım. Ya burada zaten şey de yok. Ha, şuradan bir yemek alayım. Oh be. Yani bir yemek de varmış Allah'tan. Olmasa açlıktan ölürdüm, geberirdim arkadaşlar yani. Şurada yiyeyim en iyisi. Bu da içeyim. Canım çok seviyor da şunu içeyim. Seviyor musunuz? Like atın. Dikkat dikkat. Uçağımız bir saat sonra Brookhaven şehrine inmektedir. Dikkat dikkat. Ay durmadan dikkat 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 dikkat. Ne bu ya? Dikkat dikkat. Of bak söyleyemiyorum. Ay yemeğim bitti. Bir lavaboya gideyim de ellerimi falan yıkayayım. Pislendi. Bir saat sonra. Ay bir saat geçti aradan. Şimdi çıkabilirim. Heh, çıktım. Hadi bakalım. Vay, burası ne kadar güzel bir şehir. Çok güzel. Vay. Aa, ne kadar güzel bir şehir. Kendime bir otel tutayım en iyisi. Ben bir otel alayım. Tamam. Adını sonra kaybettirelim. Buradan renk seçebiliyor musunuz? Çok güzelmiş. Bunu sevdim. Tamam, eşyalarımı gidip şuradaki dolaba yerleştireyim. Orada bir dolap var. Çık çık çık. Tamam, benim şey yok. Tamam. Ay, tamam. Ay şurada gidip ellerimi yıkayayım. Çok pis yerlerimi dokundum zaten. Tamam, yıkadım. Ay şuradan üstümü değiştireyim ben. Evet. Giyin şey yaptım. En iyisi yatayım. Piş. Ay sabah olmuş. Ne sabahı ya? Saat 8, sabahın 6'sı, bakayım saatten. Ha bak saat sabahın 6'sı. Ya of. Ay erkenden kalkayım da elimi yüzümü yıkayayım, şey yapayım. Dün gece de zaten şeyimi giymeden, pijamalarımı giymeden uyumuşum. Ay bu Brookhaven şehri ne kadar güzel, temiz bir yer yani. Bizim eski şehrimizde hiç böyle güzel yerler yoktu. Arkadaşlar siz de bu şehri beğendiyseniz bir like atın veya yorum. Ne yaptım ben ya? Ay bir duş alayım. Siz bakmayın. Tamam aldım. Bir tuvaletimi de yapayım. Gidip üstümü değiştireyim ya.
Oradan çıpı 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 çıpı. Tamam be. Ay kalkayım artık. Çünkü şey oldu zaten. Artık buraya tutmama gerek yok. Başka bir ev alacağım bugün. Kendime bir ev alacağım. Ay bir araba alayım size. Tamam. Neyse süreyim ben. Heh, tamam. Bunu ayarladım. Daire burasıymış. Daire kaçmış bakayım. 12. Tamam, arabamı yok edebilirim. Şunu alayım arkadaşlar. Heh. Vay, evim çok güzelmiş. Arkadaşlar bu evi beğendiyseniz bir like atalım. Veya yorumlara yapalım. Ay çok güzelmiş. Tamam. Aa, evin rengini seçebiliyor muyuz? Burada da. Ne kadar da güzelmiş arkadaşlar. Baksanıza. Neyse. Ay yanlışlıkla. Tamam. Oturayım da bir şeyler yiyeyim. Ay şu elmayı yıkayayım. Bir dakika. Çıpı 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 çıpı. Yıkadım. Yiyeyim. Çok güzelmiş. Ay neyse. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videoya inşallah 109 100 ay pardon abarttım. 109 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.